Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, Gülnar sitesini geziyoruz. Yani benim oturduğum site. Burayı geziyoruz arkadaşlar. Ee, işte öyle. Ve eğlencesine bir şey yapacağım. Şimdi aklıma geldi. Herkes vlog tarzı bir şeyler çekiyor. Ben de çekeyim dedim. Adı Vlog Time. Adı Vlog Time. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda evimi göstereceğim. Ya. <laughs> Evet arkadaşlar gidiyoruz. Aman tanrım, bu da ne? Bir köpek. Ne tatlı şeysin sen öyle. Ne tatlı şeysin. Ama seni tanımıyorum. O yüzden korkuyorum azıcık. Ha sen Felix'sin, doğru. Boş ver. Merhaba. Ya yok ya, bir YouTube kanalım var da. İşte video çekiyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, Kur'an öğretmenimdi. Eski Kur'an öğretmenim. Run bitch. Run.
Bu da ne? Bir ses geliyordu. Aman tanrım, bu da ne böyle? Uluma. Korkutma beni. Korkutuyorsun beni. Beni niye korkutuyorsun? Hoşuna mı gidiyor? Arkadaşlar bunun adı Romeo. Yanındaki de böyle zıplamaya çalışan Dex. Neyse yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar. Şu anda sitenin sonuna doğru yürüyorum. Gidiyorum, gidiyorum. Bekle havuz. Sana geliyorum. Arkadaşlar bu arada bir hastalık yaşıyorum. Dalağımın patlaması yüksek. Ee, şey virüsüymüş. Hmm, işte bir şey virüsü. Böyle akciğerlerimde bir sıkıntı var. Geçmiş olsun yazarsanız sevinirim. Çıksam mı? Evet. Bunu yazıyorlar da her tarafa sıçıyorlar sonra da yani. Bir şey fark etmiyor. Özür dilerim arkadaşlar, arkadaşlar elimi gördüyseniz. Hızlı olmam gerek. Şarjım azalıyor.
İşte sitedeki en sevdiğim köpeklerden biri. Burada mısın? Ha, orada. Orada. Benim küçük bebişim. Nyam nyam nyam. Dünya tatlısı. Dünya tatlısı. Ya çok tatlı değil mi ya? Çok tatlı ya. Mike ya sen niye bu kadar tatlısın? Kokla beni. Kokla beni Mike. Kokla beni. Benim köpeğimle bu dostu. Ay yerim ben şunu. Ya ne kadar tatlısın sen. Neyse pilim azalıyor. O yüzden bay bay. Ay koşuyor ya. Gitmemi istemiyor ya. Ya bak şuna bak ya. Hala bana bakıyor ya. Bırakmalıyım ona. Gidiyorum gidiyorum. Havuz göstereceğim. Eve doğru koşacağım. Durduracağım videoyu. Orada yani benim evimi göstereceğim işte. Şu anda evime bayağı bir uzaktayız. Koş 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 koş. Arkadaşlar ben sitemizi çok seviyorum. Üstelik yazın boş yerin buraya gelin ya. Yani deniz boş yerin buraya gelin. <sighs> Gayet de temiz site. Yani şimdi havuza geldik arkadaşlar. Basketbol sahası da var. Orayı da gösteririm de. Basketbol sahası çok kötü. Arkadaşlar parkımız, spor alanı şurada. Göstereyim hemen. Yürü. Yürü. Ya, ayakkabım. Kum kaçıyor. Ah. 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 Koş. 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 Evet arkadaşlar. Böyle bir salonumuz var işte. Şöyle. Şurada iki tane kamelya. İki tane kamelya gördüğünüz gibi. Yürü yürü yürü. Basketbol sahası. Şimdi havuzu göstereceğim arkadaşlar. Oh, şöyle arasından geçelim. Matrix.
Şimdi göstereyim. Şu anda bazıları yüzüyor zaten. Şöyle büyük bir havuzumuz, havuzumuz var. Çok güzel. Şurada isteyen mangal da yakabilir. Böyle küçük oturma bir yerimiz var. Oturma yerimiz var. Arkadaşlar basketbol sahasını göstermeyeceğim. Orada birileri var. Neyse arkadaşlar. Ben evime gidiyorum. Evimde görüşürüz.